Gibi izleyin.
De göstereyim. Aşağı, yukarı, sağ, sol, sol, sağ, sağ, sol.
Yolluyorum lobiye. Yolladım bir tanesini.
Hoş geldin.
Mübarek ben. Gitti. Bir daha diğerini yolluyorum. Diğerini de lobiye yolladım. Tamam.
Hey Siri. Takmadığımı değiştir.
Pekala, sana hangi adla seslenmemi istersin?
Bütün çete sesleniyorum. Tuğkan'ı hiçbirinizle paylaşmam. Onunla ben sevişeceğim.
Sana bütün çete sesleniyorum, Furkan'ı hiçbirinizle onunla ben sevişeceğim dememi ister misin?
Furkan kim? Tuğkan, Tuğkan. Furkan değil.
Sana Tukan demeye devam edeceğim.
Tuğkan. <laughs> Hey Siri. Bunu çözeceğim ya. Takmadığımı değiştirir misin? Siri, takmadığımı değiştir.
Pekala, sana hangi adla seslenmemi istersin?
Senin adın Tuğkan. Senin adın Tuğkan. Senin adın Tuğkan.
Bundan sonra sana senin adın Tukan, senin adın Tukan, senin adın Tukan diyeceğim. Tamam mı?
Hayır.
Tamam, sana Tukan demeye devam.
<laughs> Siktir git ya.
İkisi lobide.
Tamam abi, şu açıktan gelen.
Tukan, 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 Tukan.
Evet, yılın mobil oyun içerik üreticisi adaylarımız geldi az önce. Burak Egoist Pati Şentürk, Ersin Yekin, Ali Las Kol, Cem
Şu an iPhone olanlar akşam çok eğlenecek ya.
Kozmik Karınca Ceyhan, Oğuzhan Doh Özyetiş ve sizlerin oyuyla yarışmamıza katılan Barış Can. Burada ben Egoist Pati'yi takip ediyorum, biliyorum.
Geçen yıl Kozmik Karınca almıştı ödülü diye hatırlıyorum.
Evet.
Evet, Kozmik almıştı.
Kendisine selamlar buradan.
Mobil hiç ben oynarım. Bilmez.
Bakayım. Çok güzel oymuş. Heh. Var.
Yılın mobil oyun içerik üreticisi kim kazanmıştır Ceyda?
Kim kazanmıştır? Kim kazanmış olabilir? Barışcan kazanmış olabilir.
Neden?
Ne bileyim, halkın oylamasıyla güzel izleyicilerden.
Güzel düşünce ama Oğuzhan Dok Özyetiş kazanıyor. Kendisini tebrik ediyoruz.
Bravo! Biz alkışlıyoruz kimse olmadığı için. Tebrik ederiz seni <laughs> Oğuzhan.
Ödülünü kendisine ulaştıracağız. Evet, sıradaki kategorimiz yılın spor
Benim ödülümü görmek ister misiniz? Geçen yılki.
Kırıldı. Yenisini isteyeceğim.
Spor oyunları yayıncısı. Spor oyunları derken neyi kastediyoruz Ceyda?
Neyi kastediyor? Şey olabilir, NBA. Var mı NBA oyunu yayıncı? Var diye biliyorum ben. Spor oyunu, F1, NBA, işte efendim e-spor.
Güzel.
Evet.
Spor oyunları. Çok güzel. Tamam ama e-sporla karıştırma diye söylüyorum. Tamam. Okey.
Tam karıştırıyordum, son anda yakaladım.
Doğru. Doğru. Ben neyim mesela?
Sen F1 spor oyunları yayıncısısın.
Ya kutunun içinde kalmış. Kutuyu kaldırırken düşürdüm.
Bazen.
Bazen.
Gibi gibi.
Aa, ben oynuyorum ETS.
ETS spor oyunu mu?
Tam böyle hızlı hızlı gidiyorum.
Cem Bölükbaşı
Spor oyunları. Jirox var. Kırmızı Kep. Cem Bölükbaşı. Tuna. Alper Biçen. Ege. <laughs> Ege ile Tuna'ma bak be. Cem Bölükbaşı var. Adaylar iyi burada. Jirox ne oynuyor lan? NBA oynuyor değil mi o?
F1 oynuyor ama Cem'in bu sene F3'te yarıştığını biliyorsunuzdur. Pandemiden sonra
Bunu herhalde Cem almıştır.
geçen konuştuğumuza göre tekrardan yarışmaya devam edecekmiş.
Yani öyle düşünüyorum.
Bence zaten öyle diyeceğim.
Helal olsun.
Bu konuda bayağıdır mı?
E-spor Bir iki tebrik ediyorum.
Arkadaşlar Bunu çektiğimiz zaman ilk maçımızı geçtik. Bakalım ikinci eleme bu akşam.
Ha FIFA'da.
Bunu sunduktan sonra gideceğim.
Hayır, Ege'ler falan FIFA'cı.
Elim kolum.